Kurumların veya kişilerin herhangi bir konu hakkında karar alırken kişisel deneyimlerini aktaran, işbirliği yapan, yol gösteren ve kaynakların doğru kullanılmasını sağlayan, sürecin verimli bir şekilde ilerlemesini sağlayan kişiye mentor denir. Ya da mentoru kurumda farklı görevlerde çalışıp tecrübe kazanmış ve elde ettiği deneyimi astlarına aktararak şirket politikası hedefleri, çalışma stratejileri ve kariyerleri hakkında yönlendirme ve tavsiyelerde bulunan kişi olarak da açıklayabiliriz. Kısacası sizden daha üstün olduğunu düşündüğünüz ve değerli tecrübelerinden faydalanmak istediğiniz kişi sizin potansiyel mentorunuzdur. Güvenilir bir rehber görevi görür. Sizi başarıya taşıyacak olan iyi bir mentorun kendine has özellikleri bulunmalıdır. Deneyimli ve kendini ispatlamış olmalıdır. Zor problemler işle baş etmenize ve tekrar yaşamanıza yönelik stratejiler geliştirmenize yardımcı olur. Ön yargısız fikirler oluşturmalı ve yeni bakış açısı kazanmalısınız. İçinden çıkılmaz gibi gördüğünüz problemlere yaklaşımınızı değiştirmenizi sağlar. Sorunlarınızı farklı bakış açısı ile ele almanızı ve doğru sorular ile çözüme kavuşturmanıza destek olur. Mentorunuz motivasyon ve enerji kaynağınız olmalıdır. Başarmak istediğiniz konu ile ilgili zaferinizde motivasyonunuzun artmasını sağlar. Enerjinizin düşmesine yol açacak nedenleri ortadan kaldırmaya çalışır. Ulaşılmaz olarak gördüğünüz kişilere ulaşmanızı sağlar. Uzun yıllar sektörde olmasının verdiği deneyim ile mentorun network'ü geniştir. Bu yüzden sizi de alanında uzman kişiler ile bir araya getirebilir. Mentorunuz aynı zamanda müttefikiniz olmalıdır. Sizin sadece başarı kazanmanızı değil, hataya düşmenizi de engellerken sıradan olmaktan uzaklaştırır. Ulaşılabilir hedefler belirlemenize yardımcı olur. Uzun ve kısa vadede belirlediğiniz hedeflere ulaşmanızı sağlar. Mentor sizi sorumlu tutar. Hedeflerinize ulaşırken yaptıklarınızdan sizin sorumlu olduğunuzu hatırlatarak girişimin doğru yolda olup olmadığından emin olmak ister.